Bir kadın bir erkeğe baktığında ilk olarak neye dikkat eder? Pek çok erkek dış görünüşün en önemli faktör olduğunu düşünse de kadınlar için ilk izlenimi oluşturan şeyler bundan çok daha fazlasıdır. Çünkü dış görünüş gelip geçicidir. Ama zihinsel ve duygusal anlamda da güçlü olmak kalıcıdır. İlk bakışta bir kadının ilgisini çekmek istiyorsan yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal anlamda da bazı özelliklere sahip olman gerekir. İşte kadınların erkeklerde ilk bakışta aradığı 10 temel özellik. 1. Duruş ve özgüven. Bir kadın için bir erkeğin nasıl durduğu, nasıl yürüdüğü ve nasıl hareket ettiği çok önemlidir. Dik duran, kendinden emin adımlar atan, vücut dilini bilinçli kullanan bir erkek, özgüvenini doğrudan yansıtır. Omuzları düşük, göz teması kuramayan ve sürekli huzursuz görünen biri ise güvensiz bir izlenim bırakır. Kadınlar farkında bile olmadan güçlü bir duruşu olan erkeklere daha fazla çekilirler. 2. Bakım ve temizlik. Bir erkek ne kadar yakışıklı olursa olsun, eğer kişisel bakımına dikkat etmiyorsa kadınlar için cazibesini kaybeder. Temiz ve düzenli bir sakal, bakımlı saçlar, hoş bir koku ve temiz giysiler bir kadının gözünde seni çekici yapan unsurlardır. Kadınlar kendine bakan erkekleri daha çekici bulurlar çünkü bu onların kendilerini ve hayatlarını önemsediklerini gösterir. 3. Göz teması ve bakışlar. İlk bakışta en çok dikkat çeken şeylerden biri de gözlerdir. Samimi, kararlı ve etkileyici bakışlar bir erkeğin çekiciliğini anında artırır. Kadınlar, bakışlarla iletişim kurabilen erkekleri daha güçlü ve karizmatik bulurlar. Kaçamak bakışlar ya da sürekli gözlerini kaçırmak güvensizlik izlenimi yaratır. 4. Ses tonu ve konuşma tarzı. Ses tonu bir erkeğin çekiciliğini belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Kadınlar kendinden emin, sakin ve net konuşan erkekleri çekici bulurlar. Ses tonu çok yüksek ya da fazla hızlı olan, kelimeleri düzgün telaffuz etmeyen biri genellikle ilgisini kaybettirir. Bir kadınla konuşurken ses tonunun sağlam ve etkileyici olmasına dikkat et. 5. Giyim tarzı ve stil. Kadınlar bir erkeğin nasıl giyindiğine büyük önem verirler. Pahalı kıyafetler giymen şart değil, ancak temiz, uyumlu ve kendine yakışan şeyler giymen çok önemli. Stil sahibi bir erkek her zaman daha dikkat çekici olur. Üzerine oturan kıyafetler, doğru renk kombinasyonları ve sade ama şık bir tarz kadınların dikkatini çeker. 6. Vücut dili ve hareketler. Kadınlar bir erkeğin yalnızca ne söylediğine değil, nasıl söylediğine de dikkat ederler. El hareketleri, mimikler, duruş, jestler.
Tüm bunlar bir erkeğin enerjisini ve güvenini yansıtır. Aşırı hareketli, dengesiz ya da güvensiz görünen bir beden dili kötü bir izlenim bırakırken, sakin, kontrollü ve kendinden emin bir vücut dili çekiciliği artırır. 7. Genel enerji ve aura. Bazı erkekler bir odaya girdiklerinde varlıkları hemen hissedilir. Bunun nedeni fiziksel görünümleri değil, yaydıkları enerjidir. Kadınlar özgüvenli, kendine yeten ve güçlü bir auraya sahip erkekleri hemen fark ederler. Sessiz ve gizemli bir karizma da olabilir, enerjik ve neşeli bir ruh hali de. Ama önemli olan iç dünyanı dışarıya güçlü bir şekilde yansıtmandır. 8. Mizah anlayışı ve rahatlık. Kadınlar için çekici bir erkek, yanında kendini rahat hissettiren erkektir. İlk bakışta sert ve kasvetli görünen bir erkek, genellikle soğuk bir izlenim bırakırken, sıcak ve samimi bir enerji yayan, doğal bir mizah anlayışına sahip biri hemen daha cazip hale gelir. Zorla komik olmaya çalışmadan doğal bir şekilde güldürebilen erkekler kadınların ilgisini çeker. 9. Güçlü ve sağlam bir duruş. Kadınlar güçlü ve koruyucu bir enerji hissettikleri erkeklere çekilirler. Bu sadece fiziksel güç anlamına gelmez. Hayatta sağlam bir duruş sergileyen, kararlarının arkasında duran ve zor zamanlarda bile sakin kalabilen erkekler, kadınlar için daha güven verici ve çekicidir. 10. Genel uyum ve kendini taşıyış biçimi. Kadınlar bir erkeği baştan aşağı değerlendirirken tüm özelliklerin bir uyum içinde olmasına dikkat ederler. Güzel giyinen ama güvensiz duran bir erkek, bakımlı ama enerjisi düşük bir erkek, karizmatik ama kendini iyi ifade edemeyen bir erkek. Bunlar ilk bakışta cazibesini kaybedebilir. Kendini bir bütün olarak taşıyabilen erkekler ise her zaman daha çekici görünürler. Kadınlar için çekicilik yalnızca fiziksel görünümden ibaret değildir. İlk bakışta fark edilen şeyler, bir erkeğin kendisini nasıl taşıdığı, nasıl davrandığı ve nasıl bir enerji yaydığı ile ilgilidir. Özgüvenli bir duruş, temiz ve özenli bir görünüm, etkileyici bir ses tonu, güçlü bir aura, tüm bunlar bir kadının seni ilk saniyelerde değerlendirmesine neden olur. Eğer gerçekten etkileyici bir izlenim bırakmak istiyorsan, yalnızca dış görünümüne değil, kendini nasıl sunduğuna da dikkat etmelisin. Çünkü gerçek çekicilik en başta kendine duyduğun saygıdan gelir. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Stoik kalın.